Rüyada jelatin görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Jelatin görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada jelatin görmek. Jelatin rüyada jelatin görmek, hiç umulmadık bir kişiden ihanet görüleceğine işarettir. Rüyada jelatin görmek, hiç beklemediğiniz bir yakınınızdan ihanet göreceğinize yorumlanır. Rüyada jelatin görmek, hiç umulmadık bir kişiden ihanet görüleceğine işarettir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.